Kimya Anne YouTube kanalımdan merhabalar. Bugün gazlar videolarıyla devam ediyorum. Gazların karıştırılmasından bahsedeceğim. Bakın, öncelikle şöyle bir formül vereceğim. P bir V bir artı P iki V iki kaç tane gaz varsa P son P N V N eşittir P son V son diyeceğiz arkadaşlar. Yani bu formülü uygulayarak sorularımızın hepsini ne yapacağız? Buradan çözeceğiz. Şimdi soru kalıbımız bir şu şekilde sorularımız oluyor. Yani hacim sabit olduğu, hacmin sabit olduğu kaplar oluyor. Bakın hacmin sabit olduğu kaplar oluyor. Şu şekilde nasıl çözeceğiz? Hemen bakalım. Şimdi M musluğu açılarak diyor gazlar karıştırılıyor. Şimdi bakıyorum T zaten sabit, mol de yok. O zaman ne yapacağım? Yine bu formülü uygulayacağım. P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son diyorum. P birim kaç arkadaşlar? üç. V birim kaç? iki artı P ikim kaç? beş. V ikim kaç? üç. Şimdi ben P sonu arıyorum ya. Burada V sonu alırken şöyle düşüneceksiniz. Şimdi şuradaki M musluğu açıldığı zaman buradaki gaz komple her tarafa yayılmayacak mı? Evet. O zaman son durumda benim kabımın hacmim toplam hacim olmayacak mı? Evet. Yani iki artı üç V alacaksınız V son için. Yani V son için V bir artı V iki şeklinde ikisinin toplamını alacaksınız. O zaman V son iki artı üç diyorum. Buradan ne geliyor? altı artı on beş eşittir P son çarpı beşten. Şurası yirmi bir eşittir P son çarpı beşten. Her tarafı beşe bölecek olursam P sonum kaç geldi arkadaşlar? dört virgül iki A T M gelir diyoruz. Evet, sorunun mantığı bu şekilde. Devam edelim. Bakın bir de şu tarz sorularımız var. Şurası ideal pistondur. İdeal piston demek neydi? Ee, basıncın sabit olduğu kaplar. O zaman basınç sabit bu kaplarda da. Bu tarz sorular nasıl çözülüyor? Bunu size anlatmaya çalışacağım. Burada söylemem gereken birkaç şey var. Bu şekilde sorumuzu çözeceğiz. Hemen formülüm yine nedir? P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son. Bakın P birim arkadaşlar ilk başta şu e, kabım yani üç A T M. E, hacmim kaç? iki artı P iki için şöyle yapacaksınız. Bakın şurası ideal pistondu ya. Şimdi şu kapta e, ideal pistonda iç basınç neydi? Dış basınca eşitti. Bunu birinci videomda söylemiştim ve bunu diğer videolarda kullanacağımdan bahsetmiştim. Evet, o zaman iç basınç dış basınca eşit olduğu için şurayı da ne, al-, ne alacaksınız? bir A T M. Yani P ikiyi bir A T M alacaksınız. V iki dediği şey şurası arkadaşlar bir V yani bir hacim çarpı bir eşittir P son çarpı P sonu kaç alacağız? P son da şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi şurada M musluğu açıldı ya. M musluğu açıldığı zaman bu tarafta e, Şurası komple bu şekilde ve bu taraf e, yine iç basınç dış basınca eşit olacak. Şuradan itibaren yine son durumda P sonum kaç A T M olacak? bir A T M olacak ve V sonu arıyoruz. Çünkü piston hangi noktada durur diyor. O zaman altı artı bir eşittir V sondan. V son eşittir yedi V geldi mi? Evet, V sonu buldum. Bakın bu sefer V sonu uygularken en baştan başlayacaksınız saymaya. Yani V sonu yaparken en baştan başlayacaksınız. Ne demek istiyorum? Yani ikiden başlayacaksınız saymaya. iki, bir burada üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın o zaman piston nerede duracak? O noktasında durur diyoruz. Sorunun cevabı budur. Piston O noktasında durur. Evet. Bu şekilde, yani bu soruların mantığı bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu tarz bir soru daha yazdım. Belki daha anlaşılır olması için. Hemen geliyorum yine P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son yapıyorum. P birim bir buçuk, V birim iki, P ikim iç basınç dış basınca eşit olduğu için yine bir A T M, V ikim bir V, P sonum yine M musluğunu açtım komple iç basınç dış basınca eşit olacağı için bir A T M, V son diyorum. Buradan üç artı birden V sonum kaç geliyor arkadaşlar? dört V geliyor. Yani dört V. Komple bu kap açıldığı zaman burası dört V olacakmış. Yani şurada duracakmış. Bakın V, V şuraya da ya da iki V diyelim. Şu şekilde olacakmış. O zaman e, kabın, pistonlu kabın son hacmini istediği için şurayı benden istiyor. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? iki V olacaktır. Yani buradan itibaren başlayıp dört V'yi buraya getirmiş olacaksınız. Umarım anlaşılmıştır. Evet, devam edelim örneklerle. Şimdi bir de bu tarz e, soru kalıplarımız var. E, gazın yüzde yirmi beşi ikinci kaba aktarılıyormuş. Son e, durumda ikinci kaptaki gazın basıncını soruyor. Bakın burada madde miktarı devreye giriyor. Sonuçta bu kabı e, nasıl aktaracağız? Mol e, olarak aktaracağız. Burada da şu formülü uygulayacağız. P V eşittir N formülünü. Çünkü normalde P V N R T idi. P V N R T idi. T sabittir. Ee, sıcaklık sabit. R zaten sabitti. O zaman P V eşittir N formülünü uygulayarak sorularımızı çözeceğiz. Şimdi birinci kap için yapıyorum. P V eşittir N'i uygulayacağım. P'si dört A T M, hacmi üç litre. N buradan kaç geldi? on iki mol geldi mi? Evet. Şuradan ikinci kap için P V eşittir N deyip molünü bulalım. P'si bir A T M, V'si bir. N buradan kaç mol geldi arkadaşlar? bir mol geldi. Şimdi bana diyor ki bunun yüzde yirmi beşi bu kaba aktarılıyor. Yani on ikinin yüzde yirmi beşini bulalım. yirmi beş bölü yüzden dört, on iki bölü dörtten üç mol. Bakın bu üç mol ne oluyormuş? İkinci kabıma aktarılıyormuş. üç molümü alıyorum. bir artı üçten son durumda ikinci kabımda kaç mol madde oldu? İkinci kabımda dört mol madde oldu. Ama benden ikinci kaptaki gazın basıncını istiyor. O zaman geri basınca dönüş yapalım.
Basıncını istiyor. Hacmim son ikinci kabın hacmi dediği için bir alıyorsunuz. Molüm de dörttü. P buradan kaç A T M geliyor? dört A T M gelir diyoruz. Umarım bu tarz sorularda anlaşılmıştır. Yine bu tarz bir örneğim daha var. Burada kabın yüzde yirmi beşini aktarıyordu. Burada yüzde kaçı ikinci kaba geçmiştir diyor bana. Buna bakalım. M musluğu sabit sıcaklıkta açılıp kısa bir süre sonra kapatılıyor. Son durumda ikinci kaptaki gaz basıncı iki A T M ölçülüyormuş. Şurası son durumda iki A T M oluyormuş. Birinci kapta bulunan gazın yüzde kaçı bu tarafa geçmiştir diyor. Hemen birinci kap için ve ikinci kap için P V eşittir N yapalım. Birinci kap için P'si kaç? dört. Hacmi kaç? iki. Molünü bulduk arkadaşlar. Molüm kaç mol geldi? sekiz mol geldi. Şimdi bunun iki A T M olduktan sonra düşünelim ki ne kadarı buraya geçmiş. Sonuçta başlangıçta zaten yok. Başlangıçta boş. O zaman iki A T M gibi düşünelim. Hacmim yine bir N. Buradan ne geldi? iki mol geldi. E başlangıçta boştu. Demek ki sekiz molden iki molü ikinci kaba ne yapmış oldu? Geçmiş oldu. O zaman sekiz molde iki mollük bir geçiş varsa yüzde x var diyeceğiz arkadaşlar. Bununla bunu sadeleştirsem dört, yüzü dörde böldüm. yüzde yirmi beş olur diyorum. Evet, Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu hatırlatmış olayım. Ee, like atıp destek verirseniz ve bildirimleri açarsanız e, mutlu olurum. Şimdi bir e, güzel sorum var. E, üç yıldız atmışım yine. Bu soruyu beraber çözelim. Şimdi bana diyor ki M musluğu açılıyor. Sıcaklık sabit olduğuna göre son basınç kaç A T M olur? Şurayı yanlış yazmışız. Sıcaklık sabit olduğuna göre son basınç kaç A T M olur diyor bana. Şimdi ben tabii sizin şöyle bir şey dediğinizi duyar gibiyim. Hocam buradaki M musluğu açıldı ya. E bu M musluğu açılırsa komple buranın dış basın, iç basıncı dış basıncı eşit olacağı için bu bir A T M olur deyip A şıkkını işaretlediğinizi duyar gibiyim. Ama burada farklı bir durum var. Bakın hemen göstereyim farklı durumu. P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son yapıyorum her zamanki gibi. sıfır virgül dört çarpı iki artı P iki şurası bir A T M. bir çarpı bir eşittir P sonun bir A T M V son. Bakın şurası sıfır virgül sekiz artı e, birden kaç geliyor V sonum? bir, e, bir virgül sekiz geliyor mu? Evet, bir virgül sekiz e, geliyor. Şimdi şöyle o zaman bakın bir virgül sekiz gelirse demek ki benim hacmim nerede olacak? Bakın benim hacmim şurada olacak. Ama normalde ben bu tarz soruları çözerken bakın o tarz bir örneğimizi bir, e, alıp göstereyim size. Bu tarz sorularımızı çözerken ne oluyordu? Bakın piston kayıyordu. Piston kayıp bu tarafa doğru kayıyordu.
Yani hacim artmış oluyordu ve piston kaymış oluyordu. Ama burada tam tersi oldu. Bakın hacmin e, şurada bir yerde durması lazım. Demek ki benim ideal pistonum kaydı kaydı ve bu noktada ne yaptı? Bu noktada sıkıştı ve burada ne oldu? Durdu. O zaman benim son durumda kabım pistonlu kapken artık sabit hacimli bir kap haline geldi. O zaman sorumu sabit hacimli kapmış gibi çözeceğim. Tekrardan çözeceğim. Hemen P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son yapıyorum. Bakın P birim sıfır virgül dört A T M idi. Hacmim iki idi. P ikim bir A T M, hacmim birdi. P sonu arıyorum. Peki hocam ben burada V sonu kaç alacağım? bir nokta sekiz mi alacağım, iki mi alacağım? Ama şimdi kabın komple burası olduğu için ve gaz burada durmayacağı için buraya da yayılıp buranın sabit hacimli kap olacağı için son durumda hacmimi kaç alacaksınız? iki litre alacaksınız. O zaman bir virgül sekiz eşittir P son çarpı ikiden her tarafı ikiye bölecek olursam P son eşittir kaç A T M geldi arkadaşlar? sıfır virgül dokuz A T M gelir diyoruz. Evet. Kimya Anne YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, gazlarda iki videom kaldı. Onları da sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere.